Muazzam bir hadis. İki emniyeti aynı anda vermeyecek. Bu dünyada ahireti için korkanlar ahirette emin olacak. Bu dünyada ahiret emin gibi davrananlar da ahirette korku içinde olacak diye bize buyuruyor. İnsanın korkacağı hadiseler farklı farklı kıyafetlerde insanlara gelebilir. İnsanlar bu misafirleri ağırlarken kusur etmemelidir. Her birisinde Allah perdeleri ile bana tecelli ediyor demelidir. Ne demek istiyoruz Mehmet? Söyleyelim mi? Allah muhafaza bir insanın çok ağrına gidebilecek dünyada olaylar nelerdir? Dostunla kavga ettiğini düşün. Hanımınla çok büyük kavga ettiğini düşün. Evladına Allah muhafaza bir şey olduğunu düşün. Çok ağır değil mi hepsi? Şimdi normalde senin içinde belli başlı gömülü istidatların inkişaf etmesi lazım. Veyahut Allah'ın esmasının içine akması lazım. Veyahut senin daralıp kaçarken bile Allah'a kaçıp ona sığınman lazım. Doğru mu? Allah Azze ve Celle birden senin içini daraltıp sıkıştırsaydı ne derdin? Ya haşa Allah'ım yapma böyle derdin. O yüzden sana bu iyiliği perdeler eşliğinde ya çocuğunun eliyle, ya eşinin eliyle, ya maaşının eliyle, ya işinin eliyle ya da bir trafik kazasının eliyle veriyor. O yüzden bunları ağırlarken kusur etmemeli. Bunlar vazifedar olduğu o tecellileri bize bırakacaklar. Daha sonra nasıl misafir seferde gerektir, o şekilde ayrılıp gidecekler.